Merhaba, Radyo Momentos'tasınız. Ben Sezer Özşen. Bugün yine bir şiir seslendirelim. Usta şair Nazım Hikmet'in bir film sahnesinden izler gibi Bir Küvet Hikayesi adlı şiirini dinleyelim hep beraber. Süleyman'a karısı telefon etti. Konuşan ben, ben Fahire. Tanımadın mı sesimden? Demek çok bağırdım birdenbire. Çığlık mı? Belki. Hayır, çocuklar hasta değil. Dinle beni. İşini bırak da gel. Çabuk ol ama. Telefonda anlatamam. Olmaz. Daha kıyamet kadar vakit var akşama. Saatler, saatler, kıyamet kadar. Sorma. Dinle beni. Hemen vapur bulamazsan Üsküdar'a kayıkla geç. Bir taksiye atla. Paran yoksa patrondan avans al. Yolda hiçbir şey düşünme. Mümkün mertebe yalansız gelmeye çalış. Yalan kuvvetliye söylenir. Ben kuvvetsizim. Alay etme kuzum. Evet, kar yağacak. Evet, hava güzel. Koynuna girdiğim adam gibi. Kocam gibi değil, büyüğüm, akıllım, babam gibi gel. Geldi Süleyman. Fahire kocası Süleyman'a sordu. Doğru mu? Evet. Teşekkür ederim Süleyman. Bak işte rahatladım. Bak işte ağlamıyorum artık. Nerede buluşuyordunuz? Bir otelde. Beyoğlu tarafında mı? Evet. Kaç defa? Ya üç ya dört. Üç mü dört mü? Bilmiyorum. Bunu hatırlamak bu kadar mı güç Süleyman? Bilmiyorum. Demek ki bir otel odasında. Kim bilir çarşaflar nasıl kirliydi. Bir İngiliz romanında okudum. Bu işlere yarayan otellerde kırık küvetler varmış. Sizinkinde de var mıydı Süleyman? Bilmiyorum. Hele düşün. Toz pembe, çiçekli, kırık bir küvet. Evet. Hiç hediye verdin mi? Hayır. Çikolata filan? Bir defa. Çok mu seviyordun? Sevmek mi? Hayır. Başkaları da var mı Süleyman? Yok. Olmadı mı? Hayır. Bunu sevdin demek. Başkaları da olsaydı daha rahat ederdim. Çok mu güzel yatıyordu? Hayır. Doğru söyle. Bak ne kadar cesurum. Doğru söylüyorum.
Zaten gösterdiler bana. İnek gibi karı, belimden kalın bacakları. Fakat zevk meselesi bu. Bir sual daha Süleyman. Niçin? Bilmiyorum. Karanlıkta pencerenin hizasında karlı ağır bir çam dalı. Bir hayli zaman oldu sofada asma saat on ikiyi çalalı. Süleyman'ın karısı Fahire şunları anlattı kocasına ertesi gün. Dayanılmaz bir acı halindeydi kendime karşı duyduğum merhamet. Ölmeye karar verdim de Süleyman. Annem, çocuklarım ve en önde sen bulacaktınız karda ayak izlerimi. Bekçi, polisler, bir tahta merdiven ve bir kadın ölüsü çıkartacaktınız arka arsada bostan kuyusundan. Kolay mı? Gece bostan kuyusuna doğru yürümek, sonra kenarına çıkıp durarak baş aşağı atlamak karanlığına. Fakat bulmadınızsa eğer karda ayak izlerimi, sade korktuğumdan değil, bekçi, merdiven, polisler, dedikodu, kepazelik, aldatılmış bir zevcenin intiharı. Komik. Niçin öldüğümü anlatmak müşkül. Kime? Herkese. Sana mesela. İnsan ölmeye karar verirken bile insanları düşünüyor. Sen yatakta uyuyordun. Yüzün rahat. Her zaman nasıl uyursan ondan evvel ve o varken. Dışarıda kar yağmaya başladı. Bir tek gecelikle çıkmak balkona. Zatürre ertesi gün. Nümayişsiz ölü vermek. Hayır, hiç aklıma gelmedi nezle olmak ihtimali. Yaktım sobamızı. İyice ısınmak lazım ilk önce. Ciğer bir çay bardağı gibi çatlarmış. Pencereye kara bakıyorum. Eşini gayip eyleyen bir kuş gibi kar, geçen eyyamı nev baharı arar. Babam bu şiiri çok severdi. Sen beğenmezsin. Sağdan sola, soldan sağa, lerzanı girizan. Lambayı söndürmeden balkona çıktım. Gibi kar düşer düşer ağlar. Oturdum balkonda iskemleye. Havada çıt yok. Karanlık bembeyaz. Uykudayım sanki. Sanki çok sevdiğim bir insan korkarak beni uyandırmaktan yumuşacık dolaşıyor etrafımda. Üşümüyordum.
Kederim duruluyor, berraklaşıyor. Odanın camlı kapısından balkona vuran ışık sıcak bir kumaş gibiydi üstünde dizlerimin. Ben rehavetli bir mahzunluk içinde acayip şeyler düşünüyordum. Fener yolundaki çınar yüz elli yaşındaymış. Ömrü bir gün süren böcekler. Gün gelecek insanlar çok uzun, çok bahtiyar yaşayacaklar. İnsanın yüreği ve kafası var. İnsanın elleri. İnsan. Ne zaman ki, nerede ki, hangi sınıftan? Onların insanları, bizim insanlarımız ve her şeye rağmen yeni bir dünya için yapılan kavga. Sonra sen, ben, bir kırık küvet ve benim kendime karşı duyduğum merhamet. Kar durdu, sökmek üzere şafak. Utanarak odaya döndüm. O anda uyansaydın, sarılıp boynuna, uyanmadın. Evet, çok şükür nezle bile değilim. Şimdi zaman zaman hatırlayıp zaman zaman unutacağım. Yine yan yana yaşayacağız, beni sevdiğine emin olarak. Altı ay kadar geçti aradan. Bir gece karı koca denizden dönüyorlardı. Gökte yıldızlar, ağaçlarda yaz meyveleri vardı. Fahire birdenbire durdu. Baktı muhabbetle kocasının gözlerine ve suratına tükürür gibi bir tokat vurdu. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.